Kayıp Miras. Levent'in büyük babası akrabalarına şakalar yapmayı seven oldukça varlıklı bir adamdı. Bu nedenle vefat ettiği zaman kimse vasiyetinin nerede olduğunu bulamadı. Fakat 5 yıl sonra bir gün Levent eski belgeleri kurcalarken bir anda şaşkınlığa uğradı. Çünkü elinde tuttuğu belge büyük babasının vasiyetiydi. Vasiyette tüm mal varlığımı en sevdiğim kiraz ağacının saat 14'te gölgesinin sonlandığı yere gömdüm. Hazinemi kim bulursa varisim odur yazıyordu. Levent zengin olacağı için sevinçten havalara uçtu. Hemen büyük babasının villasına gitti, kiraz ağacını buldu ve saatin 14 olmasını bekledi. Ardından kazmaya başladı. Fakat ne kadar çabalarsa çabalasın hiçbir şey bulamadı. Mutsuz bir şekilde ve hayal kırıklığıyla evine geri döndü. Neden hiçbir şey bulamamıştı? Büyük babası servetini gömdüğünden bu yana 5 yıl geçmişti. Bu zaman zarfında ağaç büyüdü ve dolayısıyla gölgesi olması gereken yerin daha uzağına düştü. Zeki Muhtar. Bir gün dağlardaki küçük bir köyde yaşayan bir adamın keçisi çalınır. Adam bu suçun arkasındaki kişinin komşularından biri olduğundan emindir. Olay muhtarın kulağına gider ve o da 4 şüpheliyi çağırıp her birinize büyülü bir çubuk vereceğim. Bu çubukları ertesi gün bana getireceksiniz. O zamana kadar hırsızın çubuğu 10 santim uzayacak ve suçluyu bulacağız der. Ertesi gün muhtar şüphelilerin çubuklarını kontrol eder ve keçiyi çalan kişiyi hemencecik bulur. Bunu nasıl yapmıştır? Çünkü hırsızın çubuğu diğerlerinden 10 santim kısadır. Gece boyunca çubuğunun uzayacağını düşündüğü için keserek kısaltmıştır. Farkına varmak. Üç arkadaş kırsal bir bölgedeki bir ağacın altında uykuya dalmıştır. Onlar dinlenirken çocuğun biri yüzlerine bıyık çizmiştir. Adamlar uyandıklarında kahkaha atmaya başlamışlardır. Fakat birden kahkahaları durur. Neden? Çünkü başlangıçta arkadaşlarının yüzlerini görüp komik olduğunu düşünmüşlerdir. Fakat sonra arkadaşlarının da kendilerine güldüğünü fark edip kendi yüzlerinin de boyandığını anlamışlardır.
Elma bilmecesi. Erdi 19 farklı kişiyle bir odaya kapatılmıştır. Odadaki herkes hem tüm odayı hem de birbirlerini, vücutlarını ya da başlarını çevirmeden görebilmektedir. Odadan çıkmak içinse Erdi'nin bir elmayı alıp odadaki kişilerden sadece birinin göremeyeceği bir yere koyması gerekmektedir. Fakat bunu başarır ve odadan kurtulurlar. Peki nasıl? Elmayı adamlardan birinin başına koymuştur. Tuhaf seçim. Mete her gün üniversiteye gitmek için bisikletiyle tren istasyonuna gitmektedir. Evinin çevresinde iki durak vardır. Bunlardan biri evine 1,5, diğeri ise ters yönde 3 kilometre uzaklıktadır. Mete her sabah trene birinci duraktan binip her akşam ikinci durakta inmektedir. Neden? Çünkü Mete'nin evi de tren istasyonu da bir tepede bulunmaktadır. Bu yöntem sayesinde hiç efor sarf etmeden sürekli yokuş aşağı gidebilmektedir. Berabere. İki takım bir futbol maçı yapmaktadır. İkisi de toplamda 2 gol atmıştır. Fakat buna rağmen beraberlik olmamış ve takımlardan bir tanesi galip gelmiştir. Bu nasıl olabilir? Çünkü takımlardan biri kendi kalesine gol atmıştır. Zaman yolculuğu. Bir mucit bir zaman makinesi icat eder. Yanına yeterince yemek, su ve diğer gerekli eşyaları aldıktan sonra artık icadını test etmeye hazırdır. Zamanlayıcıyı 500 yıl öncesine kurar. Fakat tam başlat tuşuna basmadan önce aklına bir fikir gelir. Elini alnına götürür ve zaman makinesiyle eşyalarını toplayıp zemin kata iner. Peki neden? Çünkü bu sayede feci bir düşüşü önlemiş olur. Çünkü 500 yıl önce çok katlı binaların bugünkü kadar yaygın olmadığını hatırlamıştır. Para sorunu. Azılı bir suçlu zengin bir iş adamı olan Murat'ı yakalayıp bir odaya hapsetmiştir. Sen bu parayı ikiye katlamadan seni buradan çıkarmayacağım der. Ve masanın üzerine 5000 lira koyar. Suçlu geri döndüğünde ise Murat çoktan parayı ikiye katlamıştır. Peki odadan hiç çıkmadığı ve başka kimseyle iletişim kurmadığı halde bunu nasıl yapmıştır?
Parayı aynanın önüne koymuştur. Gerçekleştirilen dilekler. Arya bir gün kumsalda yürürken cam bir şişe bulur. Şişe çok eski görünmektedir. Şişeyi açmak için epeyce uğraşır. Sonra ne olsa beğenirsiniz. Şişeden bir cin çıkar ve sana 3 dilek hakkı veriyorum. Fakat tek bir şartla. Daha fazla dilek hakkı dileyemezsin der. Fakat Arya yine de daha fazla dilek hakkına sahip olur. Bunu nasıl yapmıştır? Cinden daha çok dilek dilemesine izin vermesini istemiştir. Nasıl hayatta kaldı? Melisa bir akşam mesaiye kalır. Eve dönmeye karar verdiğinde hava çoktan kararmıştır. Derken karşısında bir grup insan fark eder. Bu kişiler tuhaf bir şekilde yürümektedir. Giderek ona yaklaşırlar. Melisa'nın korkusu her geçen saniye artar ve bu kişilerin aslında zombi olduklarını fark eder. Fakat artık çok geçtir ve etrafı çevrilmiştir. Sonra her şey kararır. Yine de ertesi gün olduğunda Melisa evinin mutfağında kendisine salata hazırlamaktadır. Bu nasıl mümkün olabilir? Tarihe baksanıza. 1 Kasım. Yani önceki gün Cadılar Bayramı'ydı ve zombi sandığı kişiler aslında kostüm giymiş insanlardı. Plaj voleybolu. Ahmet ve arkadaşı Kemal biraz eğlenmek için kumsala inmeye karar verirler. Ahmet orada tanıştığı Mahmut ismindeki biriyle voleybol oynamaya başlar. Oyun bittikten sonra da plaj barına gidip bir limonata ısmarlar. Fakat içtikten sonra kendini kötü hisseder ve bilincini yitirir. Kemal hemen bir ambulans çağırır ve Ahmet hastaneye kaldırılır. Hastanedeki incelemelerin sonucunda Ahmet'in zehirlendiği anlaşılır. Polis şüphelileri sorgular. Kemal, barmenin Ahmet'in içeceğine bir şey kattığından eminim der. Barmense, müşterimi neden zehirleyeyim ki? Muhtemelen maçı kaybettiği için voleybol oynadığı adam zehirlemiştir der. Mahmutsa oynamayı bitirdikten sonra denize girip biraz yüzdüm. Ahmet'in burada olmadığının farkında bile değildim cevabını verir.
Ahmet'i kim zehirlemiştir? Barmen. Çünkü Mahmut'un oyunu kaybetmesiyle ilgili yalan söyleyip suçu ona atmaya çalışmıştır. Öğretmenin bilmecesi. Bir öğrenci sınavdan düşük not alır ve öğretmeninin yanına giderek notunu nasıl yükseltebileceğini sorar. Öğretmense cevap olarak eğer sana soracağım bilmeceye doğru cevap verirsen notunu düzeltirim der. Bilmece ise şu şekildedir. Karton bir kutun var fakat bu kutuyu ahşabın üzerinden kaldırmak, metal bir zeminden kaldırmaktan çok daha kolay. Öğrenci bir süre düşündükten sonra doğru cevabı bulur. Peki kutunun içerisinde ne vardır? Mıknatıs. Kutu mıknatıs doludur. Kayıp model. Ayşe popüler bir modeldir. Cuma günü bir gösterinin açılışında olması gerekmektedir. Fakat etkinlikten 10 dakika önce ortadan kaybolur. Birkaç görgü tanığı ise kadının siyah bir arabayla kaçırıldığını söyler. Polis olay yerine gelir ve 4 şüpheliyi sorgular. Ayşe'nin iş arkadaşı olan Emel, gösteri öncesinde uykum gelmişti. Ben de kendime bir fincan kahve hazırlamıştım. Kahvemi içerken Ayşe kaybolmuş der. Yönetici olan Kerim ise dedektiflere bazı ekipmanlarının sorun çıkardığını ve o sırada onlarla uğraştığını belirtir. Kuaförlük yapan Mehmet ise modellerin makyajını tazelediğini anlatır. Son olarak tasarımcı Derya, olay yerine gösteriden birkaç dakika önce geldiğini söyler. Ayşe'nin kaybolmasından kim sorumludur? Suçlu Mehmet'tir. Çünkü kendisi bir kuafördür ve makyajla ilgilenen kişi o değildir. Üstelik odasında hiç makyaj malzemesi yoktur. Kılık değiştirmek. Azılı bir suçlu polisten kaçmayı başarır ve büyük bir malikanede işe girer. Dedektifler buraya geldiğinde yakın zamanda işe alınan 3 kişi olduğunu öğrenir ve hepsini sorguya çeker. Mikail aşçıdır. Polise daha önce bir restoranda çalıştığını fakat sonra restoran battığı için kendine yeni bir iş bulmak zorunda kaldığını anlatır. Can bahçıvandır. Bitkilere hep ilgisi olduğunu ve bahçe tasarımı kurslarını bitirdikten sonra bu işe girdiğini söyler. Rafet ise güvenlik görevlisidir. Babasının ev sahibiyle arkadaş olduğunu ve onun sayesinde bu işi aldığından bahseder. Suçlu hangisidir?
Aşçı olan Mikail'dir. Çünkü polis geldiğinde omlet yapmaya çalışmaktadır. Fakat tavanın içinde bir sürü yumurta kabuğu vardır. Gerçek bir aşçı asla böyle bir hata yapmaz. Tren gizemi. Trenle birlikte gelir. Trenle birlikte gider fakat trenin hiçbir işine yaramaz. Yine de onun olmadığı hiçbir tren yoktur. Bu nedir? Gürültü. <laughs> Evet, gerçekten.